Derin sulara kıyım yok benim. Doruğu ak, koyağı gizemli bir dağda değilim. Ben bir bozkırım. Kurak yüzlü, yanık yürekli insanlardır yegane eserim. Bir mevsim bile kalmaz yeşil bende. Yılda bir mevsimde buz beyaza keserim. Ne kuşlara yuva olacak ağacım var, ne bereketime şükredecek duacım var. Hele insan, ruhunu geçtim de yalın gözleriyle bir denize bakar gibi bakmaz hiç bana. Hatta çizgisiz, gri bir göğe baktığı gibi bile. Ben bir bozkırım, gölge düşmez toprağıma, zaten de serinletmez. Anca toz kaldırır yelim. Belki sadece raylara yüzeyimde iğreti tren pencerelerine yansıdığımda güzelim.